Dünyayı kurtaracak olan şey ne?
Dünyayı kurtaracak olan şey ne? Güzel yüzüm, dünyayı batıran kimse kurtaran da olur. Dünyayı batıran Allah'tır, çökerten Allah'tır, mahveden Allah'tır. Kurtaracak olan, aydınlatacak olan da Allah'tır. Güneşi önce ne yapıyor? Batırıyor Allah. Zifiri karanlık oluyor değil mi? Sonra ne yapıyor? Güneşi doğuruyor, aydınlık oluyor. Bu Allah'ın kanunu. Önce böyle yapıyor, sonra aydınlatıyor. Şimdi Deccal'le kararttı, Mehdi ile de aydınlatacak. Deccal'le batan Mehdi ile aydınlanmış olacak. Ve İsa Mesih. Ama İsa Mesih o kadar aktif değildir yani. Onu göreceksiniz. Yani tebliğ yapmaz durumundan dolayı ama siyasetle ilgileneceğini açık açık biliyoruz. Ya dünya siyasetiyle. Ama tebliği tamamen Mehdi'ye bırakmıştır. Mehdi de dünya siyasetini ona bırakacak diyor Bediüzzaman.